Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hasan Emircan. Bugün sizinle e, görmüş olduğunuz bu G iki yüz otuz kulaklığını, hani bu şu an benim konuştuğum mikrofon ya da cızırtı ya da e, sesin gitmemesi sıkıntısını göstereceğim. Ama e, bazı resimlerden göstereyim çünkü şu an bilgisayar üzerinden kayıt aldığım için. Şuraya bir Hı. Şimdi öncelikle arkadaşlar bu ses kartları gördüğünüz gibi dört lira falan. üç D Sound. Bunlardan alıyorsunuz arkadaşlar bir tane. Şimdi ben iki türlü denedim. İkisini yani kulaklık mikrofonu aynı takıp U S B ile dönüştürmeyi denedim. Ama ancak bu sefer sıkıntı yaşadım. Gene sesimin gitmedi. Gene sorunlar yaşadım. Gene olmadı. Ben de hani bu e, tek girişli laptopların sadece arkadaşlar mikrofonu taktım oraya. Oraya hatta videonun sonunda ben resmini koyarım telefondan çekip nasıl durduğunu. Arkadaşlar sadece mikrofonu taktım o küçükleri. Bu kulaklık kısmını da normal buna taktım arkadaşlar. Şimdi ses sisteminden ayarlarını göstereyim. Çünkü bas sistemi falan olabiliyor. Gördüğünüz gibi e, hoparlör ikinci U S B, yani U S B'den kulaklığıma veriyor direkt. Bu hoparlör bilgisayarın kendi hoparlörü. Ben laptop kullanıyorum. Laptop kullandığım için. <clears throat> Ee, burada kayıt sistemi arkadaşlar. Mikro, U S B mikrofon devre dışı. Laptopun kendi mikrofonu olarak gözüküyor ama öyle değil. Bu laptopun hani normal taktığınız yerde tekrar kulaklığın sesini alıyor. Yani laptopun sesini almıyor. Özelliklerden arkadaşlar bu düzeylerden bunu elli indirin. Mesela ben bunu yüz yaparsam çok ses, acayip ses e, yukarı çıkacak ve çok ses oluyor. Hatta göstereyim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an sesim çok iğrenç geliyor olabilir.
Ben bunu direkt elli yapayım. Kulaklığın sağır olmadan. Hem, e, arkadaşlar bu kanalımızın hem ilk videosu e, hem de böyle bir başlangıç çekeyim dedim. Hem yeni kulaklık aldım. Hem size göstereyim dedim. Çünkü arkadaşlar bunu düzeltmenin yolları çok farklı yollar var. Ben hepsini denedim, araştırdım. Yok e, şey yapanlar var. Nedir? İkisini birbirine takıp ya da baş kulaklığı buna takıp mikrofona takan yapan var. Ben tam tersini yaptım. Ama işe yaradı mı yaradı. <clears throat> Hatta arkadaşlarım da sonradan şaşırdı nasıl yaptın diye. Çünkü bu sıkıntı bende oldu. Benim laptopumla alakalı bir sıkıntıydı galiba. Onu tam bilmiyorum. Ama olsun, dediğim gibi ben bunun e, montajını yaptıktan sonra bu e, sonra şeyin şuradaki ses kartımın şeyini atarım, resmini koyarım videonun sonuna. Nasıl bir şey olduğunu görürsünüz.
Bugün de bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, özellikle kanalıma abone olmayı, yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Daha oyun videoları gelecek arkadaşlar. Şu an Steam'den çıkış yaptığım için göremiyorsunuz. C S G O olsun, G T A beş olsun, Rocket League olsun. Herhangi bir, hep bütün oyunların elinden gelip alıp çek, çekmeye çalışacağım. Bulduğum çözümler varsa herhangi bir şeyle falan bulduğum çözümler olursa onları paylaşacağım. Sırf oyun olmayacak. Değişik şeyler görürsem onları yapacağım. Bu da bugünün başlangıcı olsun. Elimden geldiği kadar düzenli video atmaya çalışacağım. Her gün saat altıya denk getirmeye çalışacağım. Bugün altı değil, bugün hem ilk video hem de fikir bulmak benim için biraz zor oluyor. Çünkü güzel video, iyi video çekmek istiyorum sizin için. Kaliteli sunmak istiyorum. Elimden geldiği kadar en iyi kalitede, en iyi şekilde yapmayı deneyeceğim. Bakalım. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Başka zaman, başka videoda görüşmek üzere.